Koparacak şimdi. Ben şunu bir alayım.
Adam delirdi ya.
Direksiyonu güzel, güzel, güzel. Güzel direksiyon.
Abi alalım oğlum buradan abi.
Tamam bırak koy ver, traktör alsın. Bırak oğlum traktör. Bırak.
Abi bırak. Arka tekeri çıktı. Çevir çevir Serdar. Uçağı çevir biraz daha.
Hafta sonu düzenlemiş olduğumuz kar kampına hoş geldiniz. Bolu Doğa Sporları Offroad Kulübü, 4x4 Dünyası ve Rescue Team olarak biz burada 3 gün değişik illerden gelen misafirlerimizi ağırladık. Güzel bir etkinlik oldu. Bütün karavan, araçüstü, kamp vesaire aile bir ortamı oldu. Şu, 250'ye yakın bir araç geldi diğer illerden. Güzel bir hafta sonu oldu. Güzel bir hafta sonu diğer illerden gelen arkadaşlarımızla, misafirlerle geçirdik. Burada biz Boloff 4x4 Dünyası ve Rescue Team olarak misafirlerimizi ağırladık. Yaklaşık 250 araç, 300-400 kişi burada aileleriyle birlikte güzel bir hafta sonu geçirdi.
Boloff'la birlikte Abant Kar Kampı'na geldik. Çok eğlenceli 2 gün geçirdik. Çok sayıda Ülkenin her şehrinden gelenler olmuştu. Güzel bir ortamdı.
Boloff'un kampına katıldık. 3 gündür buradayız. Ortamımız çok güzel. Çoluk çocuk geldik, eğleniyoruz. Sobamızı da kurduk gayet. Ortamımız güzel.
Eşimin düzenlediği böyle şeyleri tasdik ediyorum. Yani başarılarının devamını diliyorum. Bayağı güzel, eğlenceli bir kamptı.
Nasıl?
Abant'ta düzenlenen kar kampına geldik. Çocuklarımızla birlikte ailecek. Güzel vakit geçiriyoruz. Çocuklarımız sosyalleşiyor. Güzel bir ortamda, doğal bir ortamda, temiz hava. Kışın tadını çıkarıyoruz.
Evet, delikanlı. Burası ev mi?
Senin babam beni hiç kampa götürmüyor.
Oo, ne güzelmiş burası.
Ama burası çok güzel, beni götürmedi ki.
Evet, nasıl, güzel mi?
Bolu Offroad Kulübü bir etkinlik yapmış. Türkiye'nin her yerinden 350'ye yakın araç aileleriyle beraber gelmişler. 3 gün burada kalmışlar. Bu gördüğünüz kardan kaleleri yaptılar. Güle oynaya, eğlenerek çok güzel Bolu'muzun Abant havasını alarak eğlendiklerine şahit oldum. Bu tip etkinlikler ilimizin tanıtılması, ilçemizin tanıtılması adına çok önemli. Bak adam nasıl gidiyor? Biraz çeker.